Videomda anlattığım şeyin sahte veya fake olduğunu söylemişsiniz. Bu başka bir özellik, mod yüklemesini. Şimdi bunu, evet, tam bir aylık survival sunucumdayım ve hardcore'dayım. Evet arkadaşlar. Ölürsem dünyam silinecek. Hatta bir dakika, ben hardcore'dayım, ona bir bakayım. Evet, yüklen. Arkadaşlar bakıyorum. Zorluk normalmiş. Zor modu şöyle. Bir dakika, şunu nasıl etkinleştiriyoruz? Yani bir tekrar ayarlara girelim. Tamam, şu anda zor moddayız. Ve şimdi dağa çıkıyorum. Evet. Dağdan aşağı çömelerek elimde kalkan varken koşacağım. Bu arada herhangi bir mod yüklemediğimi şuradan da markete giriyorum bir dakika arkadaşlar. Herhangi bir mod yüklemediğimi de şuradan göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere yok. Gördüğünüz üzere yok. Bu şey arkadaşlar neydi? Varsayılan Minecraft oynanış. Bu normal oynama yani. Etkin diyor. Global kaynakları, bundan ayarları düzenleyebilirsiniz diyor. Bundan yani hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Modsuzum. Zaten mod yüklemek için para istiyor. Ben de evet, oyunlara o kadar da çok para yatıran birisi değilim. Yani pay to win hesabı bir oyun istemiyorum. O yüzden Minecraft gibi oyunlar oynuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Koyun. Oğlum ben de yün arıyordum. Şurayı görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. İşte evet, yolu sizinle beraber şey, yani yolu şimdi şeyde yapmak isterdim. Bu arada canım çok az, öleceğim yakında. Öleceğim arkadaşlar. Yani şu yolları yapmak genelde arkadaşlar şey oluyor. Hem eşya kaybı. Arkadaşlar ben niye yetişemiyorum buraya? Benim gibi hem eşya kaybı. Gerçi ben toplarım da bunda sıkıntı yok benim için. Ama mesela sizler için hem eşya kaybına neden oluyor. Hem çabalıyorsunuz. Yani uğraşıyorsunuz. Uğraş gerektiriyor. Ben size bunun uğraş gerektirmeyen versiyonunu buldum.
Gerçekten diğer videomda koyulabildiğini gördüm zaten. Çok basit arkadaşlar. Kalkan kapatmıyoruz. Direkt koyuyoruz. Yaptığım platformu şöyle göstermek gerekirse bayağı şuradan göstereyim bir dakika. Şöyle uçuruma bakan bir şey ve itiraz etmemeniz için evet zırhlarımı çıkarttım gözünüzün önünde. Zaten düşsem abi zaten yalan olacak. Şimdi diyelim ki ben buradan yol çekeceğim böyle sonsuzluğa doğru rekor kıracağım. Yani gerçi böyle birisi yapmaz da yani. Diyelim ki biri yapıyor veya buradan yol yapacak uzaklarda bir yere doğru. Evet. Şu anda dipteyim arkadaşlar. Çok yani hiç bakın hiç korkmuyorum. Ah, bakın arkadaşlar. Evet. Bakın. Şimdi çektiğim yolun iki katını sadece 10, 15 blok mu ne harcıyorum arkadaşlar. Ondan yapacağım. Evet, gördüğünüz üzere yaptım. Bakın. Şöyle. Veya diyelim ki böyle neyse. Aa, koyun olmuş. Bir dakika arkadaşlar. Benim o koyunu kesmem lazım. Neden arkadaşlar? Benim çünkü şeyim yok. Şey. Yatak arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Gördünüz zaten. Hadi bay.